For the Final Four, and tonight's going to be the last big practice before the big game. What would you like to say, Coach?
That we feel very good. This is more important, that uh, from the beginning of the season that everybody like to put in our shoulders pressure that we must be over here. Finally we are over here and we are very happy because of that. We know that we'll have great support of our fans, but we know also that we must play in the court and to be red titles. So for now, uh, one side, uh, we are very ready, let's say, to, to give everything that we have inside and knowing that will be very difficult and very tough game.
Ee, çok iyiyiz, çok mutluyuz burada olduğumuz için. Sezon başından beri zaten çok büyük bir baskı vardı, özellikle İstanbul'da olduğu için. Burada olmamız bekleniyordu. Çok şükür bunu başardık ve buradayız. Ee, çok güçlü bir takıma karşı rakibimiz oynayacağız. dokuz tane Euroleague şampiyonu olan bir rakip Real Madrid. Ee, müthiş bir taraftar desteğinin olacağına da inanıyorum yarın akşam. Biz hazırız.
Son olarak Real Madrid maçı.
Will be the breaking point for us to slow down Real Madrid's high tempo in the game?
No, but it's not a slow, slow down Real Madrid. We play this year, we play last year in, in, uh, in uh, playoff games, so Real Madrid have a lot of quality to play different kind of game. So we must try to play forty minutes good game. This is the only way.
Değişik kalitelere ve özelliklere sahip bir takım ve çok farklı şekillerde oynayacaktır. Ee, onlarla da defalarca oynadık playoff'larda da, o yüzden onlara karşı nasıl oynamamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor.
Thank you very much, coach.
Thank you.
Ha, tabii ki biz de çok heyecanlıyız. Çok güzel bir heyecan var üstümüzde. Ee, hem kendi ülkemizde olması hem üç, üç, üç sene üst üste e, Final Four'da olmak bizim için çok özel tabii. E, ama önemli olan sonucu e, kupa olması. Biz öncelikle yarınki maçımız Madrid. Madrid'de en şekilde hazırlandık. E, tamamen o maça konsantreyiz. Bugün de burada son idmanımızı yapıp en iyi şekilde hazırlanıp inşallah maçın sonucu da istediğimiz gibi olur ve finale kalırız. Ondan sonra da ayrı bir şekilde finali konuşuruz. E tabii oynadığımız maçları da e, hep izledik. Hem iyi oynadığımız şeyleri hem kötü yaptığımız şeyleri de ders çıkarmaya çalışıyoruz. E, tabii kolay değil onu altmış sayı tutmak. Biz bunu başardık. Yine aynı şekilde başaracak güçteyiz. E, dediğim gibi bu şekilde sahaya çıkıp konsantre olursak e, onların çünkü herkesin bildiği gibi hızlı hücumda e, iyi oynayan bir rakip. Biz onları durdurmak için elimizden geleni yapacağız. Sen bunu söylerken bile benim tüylerim diken diken oluyor gerçekten. E, yani çok e, ekstra, çok özel duygular bunlar. E, tek amacımız gerçekten seyircimizle beraber burada çok güzel bir atmosferde, kendi şehrimizde sonunda kupayı açmak olacak.
Kaptan kupa yakışır. İnşallah bekliyoruz. Maçın kazası.